Ben babamın ölümünde hastane ve doktor hatası olduğunu düşündüğüm birkaç hususa değinmek istiyorum. Babamızın anjiyo işleminden çıktıktan sonra şiddetli istifra ve baş ağrısı ve inlemeleri üzerine yalnızca beyin tomografisi çekilmesi ve beyin M R'ı çekilmemesi. Ancak üç saatten uzun bir süre sonra beyin M R'ı çekildiğinde kirli bir bölge görüldüğü ancak bunun ne olduğunu, bu bölgede ne olduğunu saptanmadığı bize söylendiğinde artık bu teşhisin, daha doğrusu konulamayan, bir türlü saptanamayan teşhisin teşhiste ve işlemde geç kalındığını düşünüyorum. Bize tertemiz olduğu söylenen beyin tomografisinin temiz olmadığını ve şüpheli olduğunu birçok hekime mutlaka beyin M R'ı çekilmesi gerektiği şüphesi uyandıracağını düşünüyorum. Bir tetkikten vücuduna kimyasal madde giren bir hastanın tetkikinden hemen sonra hastanın ölüyorum şeklinde inlemeleri, durmaksızın inlemeleri, durmaksızın istifra etmesi ve baş ağrısı çekmesinde hafif bir ağrı kesiciyle bunu fazla dozda uygulayarak hastayı sakinleştirmek yerine mutlaka M R, beyin M R'ı çekilmesi gerektiğini düşünüyorum. İşlemin geç yapılmasında hastanenin ve doktorun kusuru olduğunu düşünüyorum. on birde girileceği söylenen anjiyo işleminin öğleden sonra on altı yirmiye sarkmasında ben hastanenin bir hatası olduğunu düşünüyorum. Öyle ki altı saatlik gözlem süresinde hiçbir hekimin değil kardiyolog, ilgili kardiyolog hekimin, hastanede görevli acil doktoru dışındaki hiçbir hekimin hastanede bulunmaması ve entübe sırasında buna dair bir önlem alınamaması ve tetkikin, gözlemin altı saatlik sürede hekimlerce yapılmamasının hatalı olduğunu düşünüyorum. Hastaneden doktorlar ayrıldıktan yirmi dakika sonra babamın entübe edilmesi ve o sırada bir hekimin bulunmaması bize göre bir kusur, ihmalden öte bir kusur, hatta kasıtlı bir davranış. Bundan üç saat sonra, entübeden yaklaşık iki buçuk saat sonra hastaneye gelen hekimin küçük kızının olduğunu, iki yaşında kızının çocuğunun olduğunu söyleyerek ve kendisini adeta bir beyin cerrahı ya da nörolog yerine koyarak babamın beynindeki kirli bölgeyi kendince yüksek oranda pıhtı oluştu diyerek bize bir tanı koymaya çalışması ve bunun için yalnızca telefonda konsültasyon yapması, meslektaşlarını, iş ortaklarını, başka hastanelerden daha uzman hekimleri talep etmemize rağmen çağırmaması, ücretini ödeme, ulaşım masraflarını karşılama, her türlü imkanı sağlama talebimize rağmen hiçbir hekimin, hiçbir iş ortağının, devlet hastanesindeki hekimlerinin bilgilendirilmemesi, çağrılmaması, bir çağrı yapılmaması, yürüyerek güle oynaya hastaneye giren sağlıklı, hiçbir genetik hastalığı olmayan, düzenli bir ilaç kullanımı olmayan, işlem öncesindeki tüm değerleri ve tetkikleri tertemiz olan bir sağlıklı hastanın, elli altı yaşında bir adamın anjiyodan yaklaşık yirmi dakika sonra entübe olması ve bize beyninde kirli bölge olarak söylenen yerin bir pıhtı olduğunu söyleyen kardiyolog hekimden Daha sonra gelen ilk hekimin bunu yalanlaması üzerine e, hastanenin hekimlerinin birlik halinde bir seferberlik ilan edip adeta e, hastaneye gelmelerini beklerdik. Bu gerçekleşmedi. Bunun üzerine biz Twitter'dan, sosyal medyadan birçok e, talepte bulunduk. Sesimizi duyurmaya çalıştık. Birçok video çektik. Sosyal medyada paylaşılacak birçok video çektik. Elimizde mevcut. E, yargı sürecinde bunları sunacağız mutlaka. E, ayrıca sayısız CİMER şikayetinde bulunduk. Alo yüz seksen dört e, Sabim hattından bir kayıt açtık. Bu kaydın silinmediğini e, bize yüz seksen dört görevlileri, Sabim görevlileri iletti. Yargı makamlarına bunun sunulacağını iletti. Bu kayıtlarımızda babamız hala sağken ve entübe edildikten sonra beyin cerrahının gelmesini istediğimizi, babamıza müdahale edilmesi, edilmesini istediğimizi açıkça belirtmiştik. Ve hatta bu kayıtlarda bize hastanenin verdiği soyut cevapların e, tatmin edici bulunmadığı ve yeniden bir cevap istendiği dahi belirtilmişti. E, total süreçte e, iki gece, üç gece orada kaldığımız süreçte e, hiçbir şekilde sağlıklı bilgilendirme yapılmaması, İşlem sırasında gerçekleşen sıkıntılı durum olduysa dahi bize çıkıp doktorların işlemin çok iyi geçtiğini söylemesi, adeta hedef şaşırtarak nöroloğa yönlendirmesi, nöroloğun hedef şaşırtarak kardiyoloğa işlemi yapan, anjiyo işlemini yapan hekimlere yönlendirmesi ve bizdeki bu çelişkili, kaygılı durumun oluşmasında kusurları olduğunu düşünüyoruz. Videolarımızla istediğimiz, vatandaşlar hastanede bağırarak, çağırarak artık feryat figan istediğimiz hekim talebimizin karşılanmamasının biz kusur olduğunu düşünüyoruz. iki bin yirmi iki Türkiye'sinde bir özel hastanede hasta yakınlarının sapasağlam güle oynaya yürüyerek getirdiği hastasının entübe edildikten sonra ve beyninde bir kirli bölge olduğunu söylenmesi üzerine beyin cerrahı talebi oldukça makul ve karşılanması gereken bir taleptir. Asla bu talebimiz karşılanmadı. Hastane halen bugün yaptığı açıklamalarda, yazılı açıklamalarda bize bir beyin cerrahı gönderdiğini söyleyemiyor. Babama anjiyo odasında entübe edildikten sonra, bize entübe haberi geldikten sonra yukarıdan başka bir kattan koşa koşa bir sağlık görevlisinin entübe solunum tüpünü getirmesi, sanıyoruz ki bu işlemde entübe ihtimalini hastanenin değerlendirmediğini ve hatta bunu bir komplikasyon olarak kabul etmediğini, öngörmediğini, bu nedenle bundan sonraki süreçte hastanenin hastanın entübe olması ve gelişen durumlarını bir komplikasyon olarak iddia etmesini kabul etmediğimizi şimdiden belirtiyoruz. Bugüne kadar yapılan yazılı açıklamalarda, bugün dört Temmuz iki bin yirmi iki saat yirmi kırk dörtte halen bugüne kadar yapılan bir açıklamada hastada bir komplikasyon geliştiği yazılı bir şekilde tüm sosyal medya haberlerine, vatandaş, ülke vatandaşları tepkisine rağmen söylenmemiştir. Bu aşamadan sonra bunun söylenmesini ve iddia edilmesini de kabul etmiyoruz. Ee, ve biz bu olayın soruşturulmasını, ilgililerin, sorumluların tespit edilmesini ve e, Sağlık Bakanlığı'nın bu özel hastaneyi denetlemesini, diğer devlet hastanelerindeki yazısız da olsa genel geçer kabul görmüş kuralların bu hastanede de uygulanmasını, başka hastaların, başka İnsanların bu şekilde sapasağlam girdikleri hastaneden tabutla çıkmaması, hasta yakınlarının bu çileyi çekmemesi için e, talep ediyoruz. E, ve bu nedenle şikayetimizde e, ısrarcıyız. Bu şekilde.